Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle Nostaljik Oyunlar serisinde Star Fox oynayacağız. Bu oyun yanılmıyorsam Super Nintendo Entertainment System dediğimiz SNES'e çıkmış bir oyun ilk başta. Ama sonradan çok tutulduğu için Nintendo diğer konsollarına da çıkarmış işte. GameCube'de var, Nintendo 64'te var. Şu anda oynadığımız Nintendo 64 versiyonu. Evet, oyunumuz başlıyor. Great Fox gemisi bizim ana gemimiz.
We need your help, Star Fox.
Eğer ki
Andross has declared war. He's invaded the Lylat system and is trying to take over Corneria.
Star Wars, Battlestar Galactica bu tarz bilim kurgu seviyorsanız bu oyunlar hoşunuza gider.
Our army alone can't do the job.
Özellikle pilotluk ve uçakla ilgili olan insanlar bayağı severler yani.
Hurry, Star Fox.
İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler hepinize. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu oyunun en büyük sıkıntılarından biri kayıt dosyasını bulamamam. Defalarca oynadım. Bakalım. Clear Save Data diyor. Ranking Fox. Evet.
Corneria, fourth planet of the Lylat system.
Şimdi Corneria. 4 Lylat sistemindeki 4 gezegenden biri.
Evil Andross turned this once thriving system into a wasteland near extinction.
Kötü Andross. Sesli olmasa çevireceğim. Çeviremiyorum. Şimdi bakalım. Burası bizim Lylat System dediğimiz gezegen sistemi. Burası Andross'un bulunduğu gezegen. İki canımız var. İşte mesela X, Y, Z sektörleri, Asteroid, Corneria, diğer gezegenler. Şimdi ilk görevimize Corneria'da başlıyoruz. Burada bir istila var. Andross'un istilası.
It's about time you showed up, Fox. You're the only hope for our world.
Dünyamız için tek umutsun.
I'll do my best. Andross won't have his way with me.
En iyisini yapacağım. Andross'un benimle baş etmeye şansı yok diyor. Evet bakalım, iyi şanslar.
Open the wings.
Nefesim tıkandı. Kanatları açın. <clears throat> Evet, şimdi kahramanımız Fox'u görüyoruz.
Check your G-diffuser system.
G-Diffuser sistemlerini kontrol edin.
Falco here. I'm fine.
Falco burada, ben iyiyim. Evet. Tavşan Peppy.
This is Peppy. All systems go.
En yaşları bu. Peppy burada, tüm sistemler çalışıyor. Ve en gençleri tabii ki de Slippy.
Slippy here. I'm okay.
Slippy burada, ben de iyiyim. Ben iyiyim. Pardon, I'm okay.
I see him up ahead. Let's rock and roll.
Hadi görelim bakalım. Görelim bakalım. Haydi sallanıp yuvarlanalım. Rock and roll ya da. Evet. <clears throat> Gel bakalım aslanım. Benimle boy ölçüşemeyeceksin. Aha, kaçırdım.
Elimdeki kontroller.
Slippy, get back here!
Slippy'nin başı belada.
Slippy, watch out! Pokey on your tail!
Aha.
Whoa! Help me! Thanks, Fox.
Yardım ettik. Kurtardım kıçını, dua et. Evet, bak teşekkür ediyor. Aferin. Aha geldiler. Evet.
We're entering Corneria City now.
Corneria'ya girmiş bulunuyoruz diyor.
This is horrible.
Bu korkunç. Evet, şunu alalım. Şunlar da 3 tane sarı halka demek. Canı büyütüyor.
Everybody stay alert!
Şunlar da can tamamlıyor mesela. Canın azaldı. Bunları alıp doldurabilirsin mesela. Aha kasmaya başladı oyun. Ha bak aşağıda da bir tane var. Halko'yu genelde kurtaramıyorum. İleride bir yer var.
You've got an enemy on your tail. Use the brake!
Anladık hacım zaten. Oyunu ezberledim artık oynaya oynaya. Oh. Çok iyi oldu. Aha checkpoint'imi de aldım.
I'll take this. Get the one behind me.
Dur şimdi ilerledik.
Something's wrong with the G-diffuser. I guess I should be thankful.
Aha herkes bana teşekkür ediyor ya. Bugün çok mutluyum. Alper olsaydı ben. <laughs>
Do a barrel roll.
Evet devam. Aa ulan. At kafası ya. Vurdum kafayı. Aa, su kayağı yapıyor. Paspama bak. Gel bakalım babaya. Can tazelesin sen de.
Pretty smooth flying, Fox.
Aha vurduk. Kanadı vurdum. Kanadı vurdum. Şimdi yine Pepe'nin başı belada.
Try a somersault.
Enemy robot, dead ahead.
Let's go.
Evet şimdi kötümüzle karşılaşıyoruz. İlk boss.
All range mode.
Hedef modu açılsın diyor. Kanatları açtık, şimdi dalmaya gidiyoruz beyler. Mevzu var.
Ah, so this is Star Fox.
Aa bu muymuş Star Fox?
I'm going to crush you.
Hepinizi devireceğim diyor. Alayınızı gömeceğim diyor.
Enemy shield analyzed.
Düşman kalkanı analiz ediliyor.
Those who cross Andross will die.
Bacaklarını gömeceksin. Bacaklarını alacaksın. Al. Hoppa. Şimdi rahat rahat gömebiliriz. Ama her tarafa füze fırlatıyor şimdi.
Aim for his back.
Arkana dikkat et. Arkanı kolla.
No!
Sağlam çaktım. Ama biz de yedik darbe. Hayırlısı bir günüm. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Ha vurdum.
You annoying little fly.
Siz rahatsız edici küçük sineklersiniz. Olmadı mı?
I will not be defeated by this worm. No!
Al bak bir bacağını daha aldım.
You annoying little fly.
Tavuğun butu güzeldir. Gömeceksin abi.
I will not be defeated by this worm.
Sizin gibi ezik solucanlar tarafından gömülmeyeceğim diyor.
Slippy's hit!
No!
Kimsin sen? Kimsin?
I will not be defeated by this worm.
Sizin gibi ezik solucanlar tarafından hep aynı şeyi tekrarlıyor. Sen şimdi göreceksin. Aldım paşanı aşağı.
My Emperor, I failed you!
Geber. İmparatorum seni yenilgiye uğrattım. Ulan kayıpsız hallettik ha ilk defa. Videonun şansına mıdır nedir bilemedim.
We're heading out. All aircraft report.
You did it! I was worried for a moment.
You're becoming more like your father.
Babana gittikçe daha çok benziyorsun diyor.
I'm fine. You okay over there, Fox?
İyiyim. Sen orada iyi misin Fox? Bomba gibi. 55 düşmanda 55 indirdik. Corneria'yı kurtardık. Şimdi asteroidler biraz daha tehlikeli. Evet. Bakalım. Daha gideceğiz gideceğiz. Bayağı gideceğiz yani. Evet. Şimdi komutan
Impressive, Star Fox.
etkileyici Fox.
Now watch out for enemies in the asteroid field.
Şimdi asteroid bölgesindeki düşmanları şey yapın.
I won't let you down, sir.
Sizi şey yapmayacağım, üzüntüye uğratmayacağım efendim diyor. Aynen. Şimdi ana gemimiz önde ilerliyor. Bakın. Hayvan gibi bir gemi. Hayret, normalde gemilerin kalkanı olur. Buna kanadına çarpıyor, hiçbir şey olmuyor.
Things are starting to heat up.
Quit dinking around, Flip. We're heading into the asteroid.
Asteroidlere dağılın diyor. Dedi ki orada işte buradaki şeyler hani durumu ısındırmaya başladı. Yanlış anlamadıysam. Yamulmuyorsam öyle. Evet. Asteroids diye eskiden bir oyun vardı. Alışkınız ondan.
Don't mess up that R-wing.
Hani Arwing'e zarar vermeyin diyor.
It's quiet. Too quiet.
Bayağı sessiz.
Be careful, it's a trap.
Aha.
Use bombs wisely.
Oynak davranacaksın ki vuramasınlar. Al. Al sana da. Bak şimdi yine gelecek. Çiyan mıdır nedir bu? Allah'ın cezası.
Try a somersault.
Ateş atayım. Evet.
Here comes a big one.
Asteroidlerden geçiyoruz şimdi. Büyükler.
Whoa! Can you make it?
Oha, yaptın mı diyor.
Use the brake.
Şaşırdın mı yavrum? Bak şimdi burada
Use the boost to get through.
bastık gaza gidiyoruz. Hoppa.
Incoming message from Rob 64.
İsabet bulmadı Allah'tan. Vursa yemiştik nanayı. Buralar bayağı tehlikeli çünkü.
Watch out, Fox!
Allah cezanı vermesin sen. Uf, vurdu. Gel lan buraya. At kafası gel. Gel buraya. Alacağım façanı aşağıya şimdi. Aha da Alper arıyor. Dur dur. Alper'cim birazdan döneceğim sana be.
They're on me. I'm getting careless.
Ulan bırakın adamı.
Thanks, Fox.
Kıçını kurtardım yine bak. Kıymetimi bil. Aha geliyorlar yine. Aha. Ananı satayım. Bombayı ver bombayı. Şimdi deşeceğim hepsini.
The enemy's coming from behind.
Aha. Silahım mı değişti lan?
Do a barrel roll. I guess it's your turn to be thankful.
Şeylere dikkat o. Ateş eden asteroidlere dikkat. Aha geldi. Aha. Al onu ver bana. Hı. Cansın ya. Bırakın adamı.
You want a piece of me?
Benden bir parça mı istiyorsunuz? Vay vay artiste bak.
What's the big idea?
Gel lan buraya. Bayağı kaptırdım kendimi arkadaşlar şu anda.
Take that!
Ulan kıçını ben korudum şimdi, laf etme oradan. Adamsın.
Hold A to charge your laser.
You can also lock onto enemies this way.
Never give up. Trust your instinct.
Toplu halde indirdim be.
Just shoot it, Fox.
Aha. Aha bak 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 bak, at kafasına bak. At, aha, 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 aha. Ulan öldüm. Ulan öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Aha, şimdi ana gemi geliyor bir tane.
I cannot allow you to go any further.
Daha çok uzağa gitmenize izin veremem. Bak bak artiste bak. Sen kimsin oğlum?
Enemy field analyzed.
Düşman şeyi analiz ediliyor. Şimdi ilk önce
Let's see what you've got.
neyiniz var görelim. Al bak.
That shield is absorbing the laser. Good going, Fox.
İyi gidiyor, iyi gidiyor, hadi. Hadi ulan.
You're more cunning than I thought.
Düşündüğümden daha zorlayıcısınız diyor. Tabii oğlum, sen ne sandın bize?
I've underestimated you.
Aha bak. Birinci parçayı çıkardık.
How about this?
Şimdi bak ortadaki parça çıkacak bir tane. Sarı. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı kaptırdım gidiyorum ben ya. Ulan. Hah bak bunu aldım.
I'm no match for you.
Seninle eşdeğer değilim yani. Sen bana eşdeğer değilsin.
I admit defeat.
Seni yeneceğimi garanti ediyorum.
You gonna listen to that monkey?
Hala bu maymun dinliyor mu ya? Ha ha ha.
You're not as stupid as you look!
Hoppa.
Dang, I'm hit. I can't believe I lost to this.
Kiminle oynadığına dikkat edeceksin yavrum benim. Hadi bay bay.
Sorry to jet, but I'm in a hurry.
Diyor ki jet için üzgünüm. Ama bunun için endişeli değilim. O tarz bir şey dedi ama kaçırdım. İkinci görev de tamam.
All aircraft report.
Tüm hava şeyleri rapor etsin.
I'm fine, I'm fine.
İyiyim iyiyim.
I saw my life flash before my eyes.
Tüm hayatım flash gibi önümden geçti diyor.
Ah, you're getting better, Fox.
Daha iyi gidiyorsun Fox. Oha. 4 can aldık. Bayağı iyiyim ya. Kendimle gurur duyuyorum şu anda var ya.
Alper Bey aramış. Şu bölümü de oynayalım. Sonra bitirelim. Burada düşmanları oyalıyorduk galiba. Bu hangi gezegendi? Unuttum adını. Şimdi Corneria Meteor bölgesi. Burası neresiymiş göreceğiz şimdi. Unuttum onu. Fortuna.
Recover our base from the enemy army.
Düşmanın defans bölgesi. Bomba yerleştirildi. Düşmanları oyalayacağız biz. Görevimiz. Star Wolf'la kapışacağız. Çakmasını yapmışlar.
Split up and take it to 'em.
Avoid the fake ones. Çakmalarından sakının.
Hey, Einstein, I'm on your side.
Pardon, pardon kardeşim, pardon. Aha. Nazar değdirdim kendime. Vallahi nazar değdirdim.
I've got you now.
Saldır Pepi.
Scratch one boat.
Helal be. Benim adamlarım abi. Gurur duyuyorum. İndiririm adamı böyle.
You're not getting away that easy.
You're mine.
Sen benimsin.
Time for a little payback.
Ödeyeceğim bunu.
There's one down.
Bir tane daha düştü. Alacağım oğlum. Gel buraya. Kaçma. Sen de seveceksin. Aha. Aha. Sol kanatı vurdu. Ulan. Ne oldu ya? Kontrolü kaybettim ya.
Scratch one boat.
Fox, get this guy off me. Why are ships coming out of the base?
A bomb has been planted at the base.
Bomba bırakıldı diyor.
Gee, can anyone take care of it?
Aha geliyorlar bak. Gönlümün efendileri.
Star Fox.
Bunu yapmanıza izin veremeyiz.
Andross has ordered us to take you down.
Andross'un emri var sizi indirmemiz için.
Peppy, long time no see.
Pepi. Uzun zamandır görmedim seni Pepi diyor.
Andross's enemy is my enemy.
Andross'un düşmanı benim düşmanımdır.
Just what I need to see. Star Wars.
Ha, tam da görmek istediğim şey.
Let's take care of these guys first.
What? Is that all you got? I'll do you fast, Peppy old pal.
Fox, get this guy off me.
Shoot! He's right behind.
Ulan. Süre var. Süreyi doldurmak lazım.
Right behind me.
İki tarafta yardım istiyor.
Guys, I gotta sit this one out.
I can't shake this guy.
Ulan beni de vuruyor adiler ha.
Your dad.
Adi herif, düşeceğim ulan.
Oh no!
Hayır.
Nice. Gee, I've been saved by Fox. How swell.
Ulan bana kıçınızı da, bana sırtınızı dayamayın ya.
Allow me the great android.
Öleceğim gideceğim şimdi, göreceksiniz gününüzü.
You're not so tough.
Bak bir tane gelecek şimdi, onu gömeceğim.
Ah! I'm hit!
Hey, Einstein, I'm on your side.
Öldüm öldüm öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm.
But in mine. No!
Ha no.
Can't let you do that, Stop.
Burada.
Android.